Evet arkadaşlar, burada bileti gösteriyorum böyle.
İçeri harcayabiliyorsunuz.
Hmm, <laughs> neyse şapka bileti takmış, neyse.
Biz mesela çay almıştık.
Burada böyle. Şimdi geçiyoruz.
Sağ ol.
Burada böyle ben bunları çok sevdim. Şuranın güzelliğine bakın. Okulun ne ya? Neyse. Ay çok güzel. <laughs> Ben de burada el sallıyorum. Vay, at burada. Anneanne beni çekme diyorum burada. Neyse. <laughs> Burada zorla beni. Ben de tabii korkuyorum. Burada fotoğraf çekiniyorum. Pony. Çok tatlı. Şimdi gidiyoruz. Şimdi yürüyoruz. Burası çok güzel. Şuna bakın.
Bunlarla çekmek bizim işimiz.
Papağanlar var. Bak bak. Sonra ıı, burada bir şeyler var. Sonra burası çok güzel. Ben burada büyük bir baloncuk yaptım deve kadar. Şuna bakın, çok güzel. Buraya atlamak kaldı ama atlayamadım. Şimdi burada e, videomun yarın, yarın kalan kısmını yapıyorum. Şimdi burada yürüyorum Noyan'la. Yani kardeşim. Burada da yine baloncuğumu gösteriyorum.